Hukuki Haklarım programından merhaba. Fazla çalışma, modern çalışma hayatının kaçınılmaz unsurlarından biridir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun kırk birinci maddesi fazla çalışmayı ve bunun karşılığında ödenecek ücreti ayrıntılı şekilde düzenleyerek hem işçinin korunmasını hem de işverenin ihtiyaçlarının karşılanmasını amaçlamaktadır. Peki fazla çalışma nedir? Kanuna göre fazla çalışma haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır. Ancak altmış üçüncü maddede belirtilen denkleştirme uygulaması kapsamında bazı haftalarda kırk beş saatin aşılması ortalama korunmak kaydıyla fazla çalışma sayılmamaktadır. Peki denkleştirme derken kanun neyi kastetmektedir? Denkleştirme, haftalık kırk beş saatlik yasal çalışma süresinin işin niteliğine göre bazı haftalarda arttırılıp bazı haftalarda ise azaltılarak ortalama olarak korunmasıdır. Yani bazı haftalarda işçi kırk beş saatin üzerinde çalışsa bile diğer haftalarda daha az çalıştırılarak genel ortalamanın kırk beş saati geçmemesi sağlanır. Böylece bu fazla saatler fazla çalışma sayılmaz. Buna bir örnek vermemiz gerekirse diyelim ki bir iş yerinde sekiz haftalık denkleştirme süresi belirlenmiş olsun. Birinci ve ikinci haftalarda işçi kırk sekiz saat yani üç saat fazla çalıştı. Üçüncü ve dördüncü haftalarda ise kırk iki saat yani üç saat eksik çalıştı. Bu sekiz haftanın sonunda işçinin haftalık ortalama çalışma süresi kırk beş saati geçmiyorsa bu sistem denkleştirme olarak kabul edilir ve kırk sekiz saatlik haftalar fazla çalışma sayılmaz. Önemli bir nokta fazla çalışmanın ancak ülke yararı, işin niteliği veya üretimin arttırılması gibi sebeplerle mümkün olabileceğidir. Ayrıca işçinin a-, açık onayı olmaksızın fazla çalıştırılması yasal değildir. İşçinin açık onayı şarttır. Peki fazla çalışmada ücretlendirme ne şekilde olur? Her bir saat fazla çalışma için normal saatlik ücretin yüzde elli fazlası ödenir. Varsayalım saatlik ücret bin T L olsun. Ee, bir saat fazla çalışma için bin beş yüz T L ödenmesi gerekir.
Peki sözleşme ile haftalık çalışma süresi kırk saat olarak belirlenmişse nasıl hesaplama yapılır? Bu durumda fazla çalışma kırk saatin üzerinde olan çalışmalardır. Fakat kırk beş saati aşmayan çalışmalar ise fazla sürelerle çalışma olarak adlandırılır ve bu durumda saatlik ücret yüzde yirmi beş zamlı ödenir. İşçi isterse bu ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığında bir saat otuz dakika, fazla süreyle çalıştığı her saat için ise bir saat on beş dakika serbest zaman kullanma hakkına sahiptir. Serbest zaman altı ay içinde ve ücret kesintisi olmaksızın verilmelidir. Peki fazla çalışmada bir süre sınırı var mıdır? Fazla çalışma süresi yılda toplam iki yüz yetmiş saati aşamaz. Ayrıca gece çalışmaları ile sağlık gerekçesiyle sınırlanmış işlerde fazla çalışma yasaktır. Yeraltı maden işçileri ise yalnızca kırk ikinci ve kırk üçüncü maddelerde öngörülen olağanüstü hallerde fazla çalıştırılabilir. Bu durumda ücret saatlik ücretin en az yüzde yüz arttırılmasıyla hesaplanır. Madde kırk iki zorunlu nedenlerle fazla çalışmayı düzenler. Bu maddeye göre bir arıza sırasında veya bir arızanın mümkün görülmesi halinde yahut makineler veya araç ve gereç için hemen yapılması gerekli acele işlerde veya zorlayıcı sebeplerle işin aralıksız görülmesi gereken iş yerlerinde işçinin rıza ve onayı aranmaksızın fazla çalışma yaptırılabilir. Ancak bu fazla çalışma işçilerin sağlık ve güvenliğini tehlikeye düşürmeyecek şekilde düzenlenmelidir. Madde kırk üç ise olağanüstü hallerde fazla çalışmayı düzenler. Bu maddeye göre seferberlik ve savaş hallerinde ve bu hallerin gerektirdiği zaruri sebeplerle işçilere kanunen belirlenen çalışma sürelerinin üstünde çalışma yaptırılabilir. Bu tür fazla çalışmalar Cumhurbaşkanlığı kararı ile yürürlüğe girer ve geçici niteliktedir.
Sonuç olarak fazla çalışma düzenlemesi işçinin emeğini koruma amacı taşırken üretim ve hizmet süreçlerinin sürekliliğini sağlama açısından işverene de esneklik tanır. Ancak uygulamada işçilerin onayı olmadan çalıştırılması, ücretlerin eksik ödenmesi gibi sorunlar görülmektedir. Bu sebeple mevzuata uygunluk kadar denetim ve işçinin bilinçlendirilmesi de büyük önem arz etmektedir. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.